Fiyatlandırma Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün de size canlı kanlı bir örnek sunacağım. Bir evimiz olsun, bu evi kiraya verelim. Bu evi kiraya verirken hangi fiyatla verelim? Gelin bu örneği canlı kanlı beraber işleyelim. Tekrar da hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz dediğim gibi bir ev kiralama senaryosu üzerinde çalışıyor. Bu senaryoda şuna dikkat edeceğiz. Bir piyasa ortalaması olacak. İşte ilanlara, emlakçılara baktığımız zaman bir piyasa ortalaması çıkacak bizim evimizin muadillerinde. Bir de bizim beklentimiz olsun. Bak bu senaryoda beklenti biraz yüksek tuttum. Neden? Şunu kafaya giriyorum. Diyorum ki ya bugün dokuz bin lira ama enflasyon var. Enflasyonist ortamda iki ay sonra artacak bu, üç ay sonra bunun fiyatı artacak. Ben peşinden artış isteyeyim ya ne olacak ki diyebiliriz. Ama şu bir gerçek, hani arz ve talep diye bir şey vardır. Bizim piyasanın dokuz bin lira olduğu bir ortamda on bin lira, on bin liralık eve hemen talep olmaz. on bin liralık eve ne zaman talep olur biliyor musunuz? Piyasa gerçekten o rakama geldiği zaman. Veyahut da evinizde çok eşsiz bir özellik vardır. Siz de bunun farkında değilsinizdir. Bir anda kapış kapış da gidebilir on bin liraya. Ama şunu fark edeceksiniz ki o zaman sizin evinizin değeri on bin lira olmayabilir. Belki daha fazla, on iki on üç bin lira. Ama bu örneğimizi tamamıyla her şeyin eşit olduğunu düşünüyoruz. Yani bizim evimiz aslında dokuz bin liralık ev X bir zamanda. Lakin on bin lira istiyoruz. Peşinden bunu talep ediyoruz. Gelin bakalım. Bu enflasyon ortamın aylık enflasyon oranını yüzde dört gibi bir rakam aldım. Değişebiliyor. Buna bir yorumum yok şu an için. Bir de aradaki fark da bir hesaplama. O aradaki fark da benim beklentimle piyasa ortalaması arasındaki fark. Bu fark e, bizim işte şey yani pazarda biraz daha beklememize sebep olacak. Onu söyleyebilirim. Bekleme neyi ifade ediyor? İşte bekleme risk. Yani bu bir risk. Neye göre bekleyeceğiz? Onu ifade edeyim. Bekleyeceğimiz şey şu. Bir formül yazdım burada. Formül üzerinden anlatacağım. Buraya üç ayı ben faraza işledim. Şimdi bizim e, piyasa ortalamamız dokuz bin lira olsun. Piyasa ortalaması her ay enflasyon ortalamasında artabilir. Çünkü herkes enflasyon oranında beklentilerini de arttırabilir. Ve ben bu senaryoya göre bunu kurguluyorum. Diyorum ki dokuz bin liralık piyasa her ay enflasyon oranında artacak. Ortalaması artacak. Bakıyorum dokuz bin liraya ben şöyle bir e, basit faiz formülü, bunu biliyorsunuz zaten. E, yüzde dördü ekledim birinin üstüne. bir nokta sıfır dört. Üzeri burada üç ay dedim. Burayı manuel yazdım. Manueli de link dedim burada. Enter deyip tıkladığımda bakın neredeyse üç ayın sonunda on bin liraya geliyor piyasa. Yani burayı iki ay yaptığımda şöyle göreceğiz. dokuz bin yedi yüz lira civarlarında. dört ay yaptığımda ise on bin beş yüz civarında. Biz üç ay beklemek zorunda kalabiliriz yani. Böyle bir risk var. Bunu ifade etmeye çalışıyorum aslında. Yani biz piyasa ortalamasına baktığımızda üç ay sonra bizim istediğimiz seviyelere geliyor. Yani biz üç ay bekleyebiliriz. Belki dört ay. Bu da bir risk. Peki üç ay beklersek ne olur? Bundan bahsedelim. Biz şimdi on iki aylık periyottan bahsediyoruz. Başlangıcı kiraladığımız günü varsaymıyoruz. Bugün kiraya ver, yani şey, kiralık ilanını açtık. Bugünden itibaren on iki ay saydırıyoruz. dokuz bin lira desek hemen tutulacak gibi. Belki iki üç gün içerisinde bütün işlemleri tamamlayıp depozitomuzu alıp işlemleri tamamlayacağız. Lakin e, on bin lirada diretirsek ne olur? on bin lirada diretirsek de işte elimize geçecek para üç ay daha bekleyecek. Yani üç ay boş döneceğiz. Evimiz boş yatacak. Ama sonrasında diyeceğiz ki evet istediğiniz rakamdan evi kiraya verebiliyoruz. Ama istediğiniz rakam zaten piyasaya gelmiş oluyor. O zaman tekrar mı fiyatı arttıracaksınız? O zaman tekrar beklersiniz. Böyle bir riske girmeye gerek var mı? İşte bu tablo onu ifade ediyor. Şimdi burada bakın normalde kazanılacak rakam yani dokuz bin lira piyasa ortalamasında evi kiraya verseydik on iki ayla çarptırdığımda gelecek rakam yüz sekiz bin lira. Ama talep sonrası kazanılacak rakam dediğimde de şunu ifade ediyorum. Yani on iki aydan beklediğim süreyi çıkarıyorum. dokuz ay. Yani dediğim gibi ilanı verdiğim gün mesela Temmuz ayı olsun. Gelecek yıl Temmuz'a kadar olan süreci ben ifade ediyorum. Hani kiraya verdikten sonrası değil. Normalde kiraya verdikten sonra da şöyle ifade edeceğiz orası. Zaten direkt yüz yirmi bin lira oluyor. Ama yüz yirmi bin lirayı ben üç ay bekledikten sonra alıyorum. Bunun bir ifadesi yok. dokuz ay aslında benim oradaki kazancım. dokuz aylık süreçte ben doksan bin lira kazanıyorum. Gördüğünüz gibi bizim burada büyük bir eksiğimiz var. on sekiz bin lira para kaybediyoruz aslında farkında olmadan. Hem de enflasyonist bir ortamda. Buna gerek yok. Böyle bir durumda bu analizleri yapabilirseniz eğer doğru fiyatlandırma yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi dokuz bin liralık piyasada on bin lira ev kiralayabilirsiniz. Ama şunu söylerim o zaman da. Evinizde gerçekten eşsiz bir özellik vardır. Konumu olsun, cephesi olsun, dekorasyonu olsun, yaşı, deprem yönetmeliği bilmem. Siz bunları kaçırıyor olabilirsiniz. Yani muadilleri kıyaslarken aslında dokuz bin lira değil de on bin liralık muadiller olabilir. Ona göre de kıyaslayabilirsiniz. Ama dokuz bin liralık bir piyasada sizin evinizin değeri dokuz bin liraysa on bin liraya evi kiralamanız gerçekten zor ve kaybetmeye başlayacaksınız. Beklediğiniz her gün aslında. Enflasyonist bir ortamda beklemeniz sizin cebinizden para çalıyor aslında farkında olmadan. İşte bu yüzden hesabınızı doğru yapmanız gerekiyor. Bu tabloyu da onun için hazırladım. Mesela buradaki riskler, mesela ben bunu bir ayda kiralayabilirim diyorsanız, işte reklamda şuydu buydu biraz da iyi bir satışçıyım derseniz, işte kazancınız bu şekilde biraz daha sizin lehinize olabilir.
İki ay bekletirseniz artık hatta bir buçuk aydan sonra diyeyim sizin aleyhinize olmaya başlıyor bekleme süreciniz. on bin lira bazında. Belki o zaman daha da arttırmanız gerekecek. Belki daha da fazla bekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin yorumunuz. Ben sadece burada size bu hesaplamayı, bu riskin hesaplamasını göstermeye çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Fiyatlandırmada her şey önemli. Bakın bu tabloda mesela maliyet yok. Bu tabloda rakip fiyatlandırma stratejisinden gelen bir efekt var. Yani bizim fiyatımızı belirleyen aslında biraz da rakipler. Yani diğer evini kiraya veren ev sahipleri. İşte bundan dolayı analizi doğru yapmamız gerekiyor. Bu analizde rakip fiyatlandırma analizlerinde kullanılabilen bir yöntemdir. Bu analizi e, çoğaltabiliriz, geliştirebiliriz. Bu sadece basitçe anlatmaya çalıştığım bir örnekti. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa lütfen yorumlara yazın veyahut da YouTube üzerindeki mail adresimizden bize ulaşın. Biz hızlıca size cevap vereceğiz. Ee, başka sorularınız olursa onları da cevaplayabiliriz. Başka istediğiniz destekler olursa o konuda da yardımcı olabiliriz. Umarım her şey e, düzgünce aktarılmıştır size bizim tarafımızda. Şimdilik bu kadar diyoruz. Görüşmek üzere.